Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün artık yorumlara mesela ismini yazanları böyle kağıda yazacağım. Mesela yoruma birisi bir tane abonemden uyduruyorum. Siz abone olmayın. Yani olun da okum. Olur, bir şey olmaz ama hani okumam ama yorumlara yazın, ben oradan her zaman yapmaya çalışacağım. Mesela ilk abone.
Çalışıyor ama dışarıdan okuyor. Ben onu sınavlara, evet, sınavından gördüm çünkü. Şöyle söyleyeceğim. Bunun da kendine kokusu. Bunun bir kokusu ailesi var ablam.
Mesela ilk abonem şu Yusuf Emir Baba. Yani bak, yorumlara isminizi yazın arkadaşlar. Ben de sizin isminizi okuyayım, buraya yazın. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İkinci abonemi yazıyorum.
Bir o kadar da merhametli yüreği var. Çok merhametli bir kız. Çok çabuk gözyaşı döküyor, çok çabuk üzülüyor.
İkinci abonem Hamide. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlar isminizi yazın, ben de okuyayım arkadaşlar.
Noktayı koymuş.
Bay bay.